Evet, ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Adıyaman
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Adıyaman'da bir dizi temas ve incelemelerde bulundu.
Süreci yönetti. Başta belediye başkanımız ve sayın valimiz olmak üzere.
Ahmet Aydın'a bu ziyaretinde AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, AK Parti Adıyaman Kadın Kolları Başkanı Saliha Diler ve AK Parti Adıyaman Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe eşlik etti.
Bir uyum içerisinde çalıştı ve hiç kimseyi mağdur etmedi.
İlk olarak Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar'ı makamında ziyaret eden Aydın, Adıyaman'da devam eden kamu yatırımları ile ilgili istişarede bulundu.
Gerçekten Adıyaman alışık olduğu bir kar değildi bu. Çok yoğun bir kar olmasına rağmen, gerçekten zorlu bir süreç olmasına rağmen Adıyaman başarıyla bu süreci yönetti. Başta belediye başkanımız ve sayın valimiz olmak üzere karayollarından özel idareye kadar, AFAD'dan 112 çağrı merkezine kadar, GAMER'e kadar bütün birimlerimiz, Sağlık Müdürlüğümüz de dahil olmak üzere müthiş bir koordinasyon içerisinde çalıştı. Güzel bir uyum içerisinde çalıştı ve hiç kimseyi mağdur etmedi. Hiçbir yeri mahrum bırakmadı. En ücra köşedeki insana dahi bir şekilde ulaşmaya çalıştı. Tabii ki çok çok yoğun. Köylerin bir kere ilk etapta yolları bir anda hepsi açıldı. Ama ertesi gün tekrar bir kar başladı. Tekrar kapandı, tekrar açıldı. Şimdi büyük oranda köy yollarımız da açıldı. İşte Sincik, Gerger ve Çelikhan gibi dağlık bölgelerin şartları da çok çok zor. 3 metre, 4 metre karın düştüğü yerler var. 5 metre dedikleri yerler var. Buralarda henüz belki bir kısım yerlerde çok istisna olmak kaydıyla sıkıntılar özellikle yolların kapanması noktasında olabilir ama biz özellikle 112'mizi sağlık altyapısı itibariyle acil gelişebilecek durumlar itibariyle her zaman hazır tutuyoruz. Gerekirse helikopter, gerekirse uçak ambulans, gerekirse paletli ambulans dahil olmak üzere 4 çeker araçlar, AFAD'ın o geniş büyük araçları, karayollarının araçları, bütün iş makineleri özel sektörden de alınmak suretiyle ciddi bir ekip kuruldu ve her yere ulaşıldı. Ulaşılmaya çalışılıyor. Güzel bir iş çıkardılar. Ben burada Sayın Belediye Başkanımıza da gerçekten çok teşekkür ediyorum. 7/24 sahada gördük. Gece gündüz sahada kendisiyle, ekibiyle beraber çok güzel bir iş çıkardılar. Ve inşallah bu zahmetli olmaktan öte gerçekten bunun rahmetini inşallah Adıyaman yaşayacak. Bereketini inşallah Adıyaman yaşayacak. Bu vesileyle ben bu koordinasyon içerisinde çalışan bütün kurumlarımızı, belediyemiz, valiliğimiz başta olmak üzere bütün kurumlarımızı tekrar tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.